Salomon Sense ailesinin tabii ki en ultra versiyonu diyebiliriz. S-Lab versiyonu, S-Lab Ultra 2. Ayakkabı zaten Salomon'un bildiğiniz üzere ikonik S-Lab modellerinden bir tanesi. Ayakkabının 8 mm drop'u var. 285 gram ağırlığında. Yine ayakkabıda Vibe teknolojisi var. Vibe teknolojisi kullanılıyor. Quick Lace ve Sensifit ama kendisinin çok özel bir Sensifit'i var. Bu yanaklardan gördüğünüz yanakları var. Bunlar aslında bir kayak ayakkabısı teknolojisi de diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz kayakta ayağın hiç oynamaması çok önemli. Çünkü büyük sakatlıklara yol açabilir, tehlikeli bir spor. Aynı teknolojiyi birazcık da bu ayakkabı üzerinde kullandı Salomon. Baktığınızda çok eşsiz bir fit sağlıyor. Çok üstün seviye bir fit sağlıyor ayakkabı. Çünkü uzun mesafe koşarken ayağın içeride hareket etmemesi gerekiyor. En ufak bir hareket enerji kaybına yol açıyor. Ayakkabıda aynı zamanda enerjisel teknolojisi var. Enerjisel, daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz üzere bir enerji geri dönüşümü teknolojisidir. Yaklaşık %1, %2 oranında bir enerji geri dönüşümü var. Ama uzun mesafede çok ciddi bir fark yaratan bir teknoloji bu. Taban Contagrip taban. Biraz önce söylediğimiz gibi aynı zamanda hibrit bir taban. Gene bütün zeminlerde kullanabileceğiniz bir taban. Ortada bir profilm var. Profilm burada gelen taş, çakıl gibi bir takım ayağınıza zarar verecek objelerin bu arada sıkışıp ayağa zarar vermeden dışarı atılmasını sağlayan bir teknoloji. S-Lab Ultra 2 Salomon'un envanterindeki patika koşusu anlamındaki en üst seviye ayakkabı. Genelde profesyonel atletlerin ve üst düzey koşucuların kullanması gereken bir ayakkabıdır.